Konuyu bağlama rahatsızlığı var. Bağlayamıyorsun ya. Hırsız yerine koyuldum. Amerika'da bildiğiniz hırsız yerine koyuldum. Uçuyor musun diyor, süpürgede misin diyor. Umarım olacak ama yapacağız. Sakinim, tamam. AirPod'um nerede benim diyor. Kendini zeki mi sanıyorsun sen diyor falan. Ne demeye çalışıyorsun? Açıkça söyle. Ya bu Wisconsin, artık nasibimizi aldık Wisconsin'den. Başka yere gitmek istiyorum ya. Yakında beni göreceksiniz dostlarım. Haftaya bir New Jersey yapacağım iki günlüğüne. Bir arkadaşım var orada zaten. Kendisi kendini biliyor. Sonrasında bilmiyorum temelli olarak yani Wisconsin'den başka bir yere geçeceğim zaten de. Sıkıldım artık, anladınız mı? Ufacık bir yer zaten. Work and travel yerleri genelde küçük oluyor böyle. Şimdi de mesela canım sıkıldı. Bisikletle dışarı çıktım, tamam mı? Boş vaktim var, biraz kafa dinleyeyim dedim. Yok hani artık o kadar küçük ki. Gidecek bir yer yok. Her yerini biliyorum. Yani iki aydır buradayım. İki ayda ne çabuk geçmiş zaten, onu anlamadım. Gözümü kapattım açtım, iki ay geçmiş ya. Ama bu YouTube kanalının olması bana çok iyi geliyor dostlarım. Ne zaman kötü hissetsem kendimi anlatabileceğim kemik bir kitlem olduğunu bilmek. Mesela TikTok'taki sayımız çok fazla. bir nokta yedi milyon, bir nokta sekiz milyon falan. Belki bu videoyu iki ay sonra izliyorsan iki milyon. Anladın mı? Ama orada bu sıcaklığı alamıyorum. Buradaki videom yirmi bin otuz bin izleniyor. Ama beni o kadar mutlu eden bir kitle var ki karşımda. Çünkü beni ben olduğum için seviyorlar. Bunun için çok teşekkür ederim dostlarım. Ha, bu videonun <laughs> konusu vardı. Ben yine konuları dağıtıp dağıtıp gidiyorum. Geçen de biri şey demiş zaten. Kardeşim diyor, sen de konuyu bağlama rahatsızlığı var. Bağlayamıyorsun diyor. Hani şey diyor, saadete gelemiyorsun diyor. Konuları çok bağlıyorsun birbirine, saadete gelmiyorsun. Bekletip duruyorsun bizi demiş. Ya bunu bilerek yapmıyorum ben. Huyum böyle sanırım. Neyse, konumuz dostlarım. Hırsız yerine koyuldum. Amerika'da bildiğiniz hırsız yerine koyuldum. Ve bizim Türkler olarak nedir? Birine hırsız diyeceğine küfür et daha iyidir değil mi? Mesela bana küfür etse, daha kötü bir şey dese, ne bileyim asshole dese, bastard dese ben şey olurum. Yine bir kabullenirim, sinirlenirim, geçerim. Ama hırsız dediği an burası atıyor. Kafa atıyor dostlarım. Burada ben bisikletteyim. <laughs> Bazıları diyor abi uçuyor musun diyor, süpürgede misin diyor. Harry Potter gibi. Şey, bisiklet sürüyorum. Küfür et daha iyi, anladın mı? O bana hırsız dedi ya. Benim kafam bir attı. Yani hikayeyi anlatacağım birazdan. Güzel bir yer bulup olayı anlatacağım sizlere. İçimi dökmem lazım. Yani soruyorlar. Diyorlar Amerika'da bir Amerikalı bizi suç atınca o mu haklı olur, biz mi haklı oluruz? Dostlarım burası adil bir ülke. Kim haklıysa o haklı olur. O vatandaş sen vatandaş değilsin diye ayrıcalık falan yok. Ben hırsız falan değildim. Ama hırsız yerine nasıl konuldum anlatacağım. Kahve var mı acaba? Böyle bir benzinlik. Kahve var mı? Dostlarım böyle bir kahve bar var. Bu kültür çok yaygın bu Amerika'da. Yani bilenler vardır. Kendiniz yapıyorsunuz kahvenizi. Burası küçük bir yer mesela. Şu kafeinsiz, bu kafeinli. Tabii ki kafeinli içeceğiz. Tabii ki siyah kahve. Hiçbir şey katmıyorum ben içine.
Evet dostlarım, bu sosyal medya işini yapmak için veya hayatta herhangi bir işi yapmak için mükemmel şartların oluşmasını beklemenize gerek yok. Bu olsun başlayacağım. Lan şu da olsun başlayacağım. Ya şey baş bayram geçsin başlayacağım. Bin liram olsun başlayacağım. No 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 no. Bakın, sosyal medya işine başlamak istiyorsun. Bir tane AirPod alıyorsun, e, tripod alıyorsun. Bu kadar. Tripoda bağlayacağım, YouTube videosu çekeceğim şimdi. Bu kadar. Başka bir ekipmanım yok. Telefonumu bağlıyorum, çekiyorum. Yani sen işini yapmak istediğin sürece bir yol buluyorsun, anladın mı? Bu hayatın her alanında geçer. Mesela geçen biri arkadaşım diyete başlayacak. Kanka dedim, senin ne oldu diyet işleri? Çok kötü besleniyorsun şu aralar falan dedim. İyi bir arkadaş olmaya çalışıyorum. Onun hedeflerine bağlamaya çalışıyorum arkadaşımın. Şey diyor bana. Kanka diyor, şu seçimler bir geçsin diyor, <laughs> diyete başlayacağım. <laughs> Ya seçimlerin senin diyetinle nasıl bir alakası olabilir? Hani bakın, beyin procrastination üzerine kurulmuş bir şey, tamam mı? Ertelemek istiyor. Beynin yapılış amacı bu. Yaratan beyni erteleme üzerine yaratmış. Ama bunun farkına varırsan yani doğru şartları sen yaratacaksın. Mükemmel şartların olmasına gerek yok. Yani perfectionism is scarism diyor. Gary Vee bunu diyor. Yani diyor ki mükemmeliyetçilik aslında korkunun bir yansıması. Kötü gözükmekten korkuyorsun. İnsanların seninle dalga geçmesinden korkuyorsun. Bu yüzden perfectionism diye kendini kapatıyorsun diyor. Mükemmeliyetçiyim ben diye kendini şey avutuyorsun diyor. Avutuyorsun kardeşim. Mükemmeliyetçilik diye bir şey yok. Yani mükemmel diye bir şey de yok. Ne mükemmel ki bu dünyada? Mükemmel kelimesini dünyadan silmek lazım aslında. Anladın mı? Mükemmeli tanımlayan bir şey yok çünkü dünyada. Yani hiçbir şey yok. O yüzden dostlarım, bir şeyi hedefliyorsanız doğru şartları yaratın. Doğru şartlar olmuyorsa da yakınını yaratın. Başlayın. Zaten süreç içinde kendinizi geliştireceksiniz. Hayatın her anlamında dostlarım bu böyle. Bakın tripodu taktım şu an, oturmadı. <laughs> Umarım olacak ama yapacağız. Hah, bu kadar basit. Amerika'da hırsız yerine koyuldum. Rüzgar geliyor, umarım ses gelmiyordur. Bildiğiniz hapse girecektim. Yani beni hırsız diye atacaklar, anladınız mı? Ama kafayı yedim yani. Şöyle oldu dostlar. Ben biliyorsunuz restoranda garsonluk yapıyorum. Bar aslında. Bar restoran arası bir şey. Daha çok gece çalışıyoruz. Gece daha çok müşteri oluyor. Daha çok para kazanıyoruz falan filan. Şimdi dostlarım, ben mutfakta duruyorum, tamam mı? Yemeği bekliyorum. Müşterinin yemeği çıkmış, yemeği götüreceğim. Abi bir tane telefon var. iPhone kaç? iPhone sekiz mi? iPhone on mu? Hatırlamıyorum bile. Baktım, açtım telefonu, şey kilit tuşunu açtım kimin olduğunu anlayayım diye. Saçma bir resim var. Dedim bu telefon kimin? Adam çekti böyle. Benim, ne yapıyorsun o dedi. Ver bu telefonumu, ne yapmaya çalışıyorsun? Telefonumu çalacaksın. Bir daha yaparsan işte çok kötü olursun falan. Dedim ne diyorsun sen? Ya altı üstü telefonunu sana verdim. Diyor telefonuma niye dokunuyorsun falan. Vermesen belki adamın telefonu şey olacak ama. Adam telefonundan olacak. Başkası gelecek, adamın telefonunu cebe atacak. Hani anladınız mı? O kadar olay şey. Adam bana teşekkür etmek yerine telefonumu ne yapıyorsun diye saçma sapan şeyler yapmaya başladı. Sonra dedim ben böyle durumlarda her zaman diyorum ki kibarlık her zaman kazanır. Günün sonunda. Hani günün sonu bu işin deyimi, hani end of the day diye Amerika'da bir deyim var. Hani günün sonu derken En sonunda hani işin sonunda kibarlık her zaman kazanır, anladın mı? Kibar olacaksın, empati yapacaksın, sempati yapacaksın, sempati davranacaksın. İyilik her zaman, iyi iyi düşünceler her zaman kazanır. Dedim sakinim, tamam, al telefonunu, ben umursamıyorum. Çünkü güçlü insanlar umursamaz. Al telefonu dedim, ben yoluma devam ettim, masama bakıyorum falan. Aradan bir saat geçti. Bu adam geldi yanıma benim. Şey diyor, AirPod'um nerede benim diyor. Lan ne bileyim ben senin AirPod'un nerede, dallama. Dedim ne diyorsun sen, neyle suçluyorsun beni? Bir tavrım aynen bu, artık ciddi olmaya başladım. Başta güler yüzlü falan davranıyordum her şeye rağmen. AirPod'um nerede diyor bana. Bu var ya kulaklık. Ne bileyim ben senin AirPod'un nerede dedim. Yanında AirPod var mı dedi. Var dedim. Kendi AirPod'um dedim. Aldı elimden çekti. O şey diyor. Türkçe konuşacağım. Türk adamı Türkçe söyleyeceğim. Ha tabii diyor. Benim AirPod'umu almışsın, yedirmeye çalışacaksın değil mi diyor. Dallamaya şey diyor. Kendini zeki mi sanıyorsun sen diyor falan. Açıyor böyle şey yapıyor. Çizgiler var ya. Bu AirPod'un bağlantı çizgisi. Diyor ki lan diyor benim AirPod'umda da çizgiler var. Bu AirPod benim diyor. No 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 falan falan. Kafayı yedi adam. Diyor ki sen ne demeye çalışıyorsun sen dedim. Ne demeye çalışıyorsun? Açıkça söyle dedim. Artık dayanamıyorum, anladın mı? Hala sakin kalmaya çalışıyorum. Aklıma idolüm geliyor. Gary Vee geliyor. Diyor ki kindness is the key. Kibarlık bu hayatın anahtarıdır diyor ya. Hala sakinim. Üstüne falan yürümüyorum adamın. Ama beni hırsızlıkla suçluyor. Apaçık. Herkesin önünde. Bütün restoranın önünde. Ne diyorsun sen dedim. Ver şu AirPod'u dedim. Elimi uzattım. Tuttu çekti. Sakladı, cebine attı AirPod'u, tamam mı? Dostum dedim. Sakinim. AirPod'u bana veriyor musun? Vermiyor musun? O AirPod benim. Senin AirPod'una ne oldu umurumda değil. Aha da şurada kamera kaydı var dedim. Tamam, mutfakta kamera var. Zaten patron gelsin kamerayı izleyeceğiz. Sen çok kötü şeyler olacak, sen hapse gireceksin falan diyor. <laughs> Tamam mı? Her kere AirPod'unu çalsan bile hapse girmiyorsun da. Hani <laughs> aptal herif ya, kafayı yemiş, anladın mı? Psikolojisi bozuk salak herifin teki. Dedim dostum bu AirPod benim, saçmalamayı bırak ve ver dedim. Elimi cebine attım, ittirdi beni. Benim artık kafam attı, tamam mı? Ben artık sesimi yükselttim. Bağırmaya başladım. Ne dediğini sanıyorsun sen? Kime hırsız dediğinin farkına var. Salak salak konuşmayı bırak, geri zekalı herif, pişman olacaksın bu dediklerin için. Aç şurada kamera var dedim. İttirdim adamı, aldım AirPod'u cebinden. Adamın da yüzüne falan bakmadım ama ba- nasıl bağırıyorum? Hani sen ne dediğini farkında değilsin, aptalın tekisin falan demeye başladım. Sinirimi attırdı. Çünkü kısa özet geçtim ama bu AirPod'u bana vermeme olayı ve bana hırsızsın deme süreci beş dakikalık bir süreç falan. Hani beş dakika sinirlenmek için yeterince uzun bir süre. Hani sakin kalmak için. Ve bunu herkesin önünde yapıyor, anladın mı? İnsanlar bana diyor sakin ol Deniz, kamera kayıtları ortaya çıkınca zaten şey olacak falan da. Yani ben eminim ya zaten. Benim AirPod sonra şey de aklıma gelmedi. Ben ona yanıyorum. O sırada şey aklıma gelmedi. Bunu kaldırınca telefonda şey yanıyor ya. Deniz's AirPod diye. Deniz'in AirPod'u diye bildirim çıkıyor ya. Onu aklıma gelse o an onu kaldıracağım. Göt edeceğim herifi. Aldım AirPod'u, arkaya geçtim. Arkadaşım geldi dedi ki Deniz diyor onu kaldırınca ismi yazıyor. Göstersene diyor. Kaldırdım, harbi yazıyor. Geçtim arkaya gösterdim. Al dedim, al.
Deniz'in AirPod'u diye yazıyor. Adam dedi sen onu arkada değişmediğini nereden bileyim bilmem ne falan filan. Dedim kardeşim ne bok yiyorsan ye, git kamera kayıtlarını izle. Sonra bir dahaki gün sonra herkes yanıma geldi, şey diyor bu adam salak zaten, başkalarına da aynı şeyi yaptı. Sonra gitti eşyasını buldu. Böyle lavuğun tekip takma falan diyorlar. Ya nasıl takmayayım, adam bana hırsız diyor ya. Bizim kültürümüzde yani ben senin kulaklarına girmiş pis AirPod'una mı ihtiyacım var yüz dolarlık? Ulan yüz doları zaten iki üç saatte çalışıp kazanıyorsun. Ya kazanıyorum, anladın mı? O kazanamıyor da hani götü boktan AirPod'una mı ihtiyacım var senin kulağına soktuğun iğrenç şeyine? Allah aşkına yani. Bir dahaki gün geldim işe, bana selam falan veriyor. Güler yüzlü. Dostum diyor sen nasılsın diyor, işte keyfin nasıl, günün güzel miydi falan. İyi dedim. Niye selam veriyorsun dedim. Konuşma benimle dedim. Bana hırsız demiş çünkü, anladın mı? Hani gelmiş bana hırsız muamelesi yapmış adam. Bir dahaki gün güler yüzle bakıyor. Buldun değil mi AirPod'un dedim. Ya diyor şunu diyor bak. Birisi diyor bizi duymuş. AirPod'umu benim arabama fırlatmış. Bizim kavgamızı duyduğu için diyor. Ya dedim boş yapma. Git AirPod'un arabanda unutmuşsun. Birisi Air, arabana fırlattı. Ha, camı açtı, kırdı camı. AirPod'u koydu arabana, camı tamir etti değil mi? He anasını satayım. Ya dedi işte sen haklıydın, özür dilerim falan dedi. Yine Gary Vee aklıma geldi benim. Kindness is the key diyor ya. Hani günün sonunda kazanır. Tamam dedim. Tamam dedim. Şöyle yaptım. Hiç ağzımı bozmadım. Şu hareketi yaptım. Adamın da yüzüne falan bakmıyorum. Sonra iş partisine falan gittik biz. TikTok'tan, Instagram'dan paylaşmıştım. Hani göle falan gittik, parti yaptık ya. Bayağı hardcore bir parti. O partiye o da geldi mesela. Hiç o an insanların keyfi kaçmasın diye bozuntuya vermedim. Aynı ortamda bulunduk ama onunla iletişimim yok, anladınız mı? Hırsız demiş bana. Başka bir şey dese affederim, anladın mı? Şey dese bana, ne bileyim salağın tekisin dese, boktan çalışıyorsun dese bu affedilebilir. Anladın mı? Adamın kafası bozuktu dersin. Şey dersin. Psikolojisi o gün yerinde değildi dersin. Bana öyle bir şey söyledi. Affediyorum dersin de hırsız demiş sana, anladın mı? O adamın demek ki mantalitesinde pislikse, başkalarını hırsızlıkla suçlayabiliyorsa kendi de hırsızdır, anladın mı? Ben ben çok güveniyorum insanlara ya. Yemin ederim bak, birisi bana, arkadaşım diyor ki bu adam sana kötülük yapıyor, farkında değil misin diyor başka biri için. Diyorum ki ya yapmıyordur, o an öyledir falan diyorum hani. Çünkü kendimde onu göremediğim için diğer insanlarda da göremiyorum dostlarım, bunu unutmayın. Bir insan diğer insanlara nasıl eleştiriyorsa kendinde eksik gördüğü yönleri eleştiriyordur. Kendinde yanlış gördüğü yönleri o insanda da görüyordur, ayna gibi, anladın mı? Mesela bir insan size diyorsa ki çok işten kaytarıyorsun, o kendini işten kaytarıyordur. Sizde de hani onu görmek istediği için eleştiriyordur. O yüzden dostlarım böyle kötü insanlara ne dediğini umursamayın. Hayatta böyle dallamalar çıkabiliyor. Ama biz kendimizden emin olduğumuz sürece kindness is the key. Doğru özelliklerle kendimizi donattığımız sürece mutluluk bizle olacaktır dostlarım. Böyle dallamalar ara ara keyfimizi kaçırır ama bir dakika kaçırır, iki dakika kaçırır, on dakika kaçırır. Daha fazla da kaçıramaz. Biz burada keyfimize bakarız. Anladınız mı? Neyse dostlarım, güzellikler bizimle olsun. Güzellikler Denizbody tayfasıyla olsun. Lütfen siz de hedefleriniz için çalışmaya devam edin dostlarım. Bir hedefiniz vardır. Kovaladığınız bir şey vardır. Hedeflerinizi bırakmayın, tamam mı? Ya emekleseniz bile, koşamasanız bile bu emekleme bile bir ilerlemedir. Lütfen bir hedefiniz varsa şey demeyin. Ya bugün hiç canım istemiyor demeyin. Yine de emekleyin dostlarım, tamam mı? Yani bu hedefiniz ne olur ben bilemem. Yani bu şey olabilir. Spor olabilir. İyi sporcu olmak istiyorsundur. O olabilir. Yani yazılımcı olmak istiyorsundur. Doktor olmak istiyorsundur.
Edebiyat öğretmeni olmak istiyorsundur. Herkesin hedefi değişir. Ama dostlarım lütfen hedeflerinizin peşinden koşun. Videolarımı izliyorsanız size bir yararım olsun istiyorum. Lütfen, tamam mı? Boş boş izleyip gaza geldim deyip sonra gidip LoL oynamayın. İyi sporcu olmak istiyorsanız LoL oynayabilirsiniz. Neyse, kendinize çok iyi bakın dostlarım. Böyle bir anım vardı, sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerle paylaşmak, sizin güzel görüşlerinizi geri okumak yorumlarda benim çok hoşuma gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.